52 Orduspor'un oyuncularından Ahmet Baha Bilgin iyi bir kadroya sahip olduklarını ifade ederek şampiyonluğa ulaşacaklarını dile getirdi.
Valla 2 senedir finalde kaybediyoruz. Bizim için çok üzücü bir durum. Ama bu seneye sil baştan yeniden başladık. Çok güzel gidiyor antrenmanlar, yorucu geçiyor. Ama hiç problem değil. Bizim için zaten hepsi. Güzel bir aile ortamı oluşturduk. İnşallah bu sene o sene şampiyon olacağız. Vallahi kadromuz çok güzel. Çok yeni bir kadro. Yani şampiyon oyuncularımız da geldi. Hocamız tercih ettiği oyuncular da bizle beraber. İyi bir sistemimiz var. Bu sistemde oturtursak gerçekten önümüzde kimsenin duracağını ben düşünmüyorum. İnşallah şampiyon olacağız. Vallahi geldikleri için çok teşekkür ederiz. Yani bu desteği bize sezon boyunca gösterseler çok daha güzel olacak. Playoff'larda sadece değil. Fakat yine bize desteğini esirgemediler, gösterdiler sağ olsunlar. Onların da vermiş olduğu güç kuvvetle biz biraz da oynadık. Finale kadar yükseldik. Finalde de bizi desteklediler sağ olsunlar. Gelsinler.
Yeni sezonda 3. Lig 4. grupta mücadele edecek Orduspor 1967'de Ordulu futbolcu Doğan Can Aynacı bu sezonda mor beyazlı formayı terletecek. Orduspor altyapısından yetişen Aynacı Orduspor takımında profesyonel oldu. Geçen sezon devre arasında Orduspor 1967 kadrosuna katılan tecrübeli orta saha oyuncusu taraftarları iç saha maçlarında kendilerine destek vermesini istedi.
Yani Orduspor camiası çok büyük camia. Yani bu formayı giymekten çok mutluyum, gururluyum. Ben yıllarca zaten Orduspor'da oynadım, hizmet ettim. Yani yine hizmet ettiğim için çok mutluyum. İnşallah bu takımı üst liglere taşırız yani. Ben de bu takımın temel parçası olurum. Yani mutluyum burada olmaktan. Taraftarlarımıza da bu sene yani bizi desteklesinler. Her maça bekliyoruz onları zaten. Onlar bizim itici gücümüz içerideki maçlarda. Hepsini bekliyoruz yani. Taraftarlarımız olduğu zaman her zaman 1-0 önde başlıyoruz. Herkesi bu sene stada maçlara bekliyoruz.